Tamam arkadaşlar. Toplantı bitmiştir. Hepinize kolay gelsin. Elimizde bunlar var. Yani bildiğimiz çetelerden birisinin işi gibi gözükmüyor. Tamam. Gelişme oldukça haberdar edin beni. Tamam komiserim. Ah, Annem, yürüyüşüne kurban olurum senin. Anne. Ne işin var? Burada ne oldu? Bir şey mi oldu? Yok oğlum. Ne olacak? Bir şey yok. Buralardan geçiyordum da haber edeyim dedim sana. Tamam anne. Yavaş. Ne oldu? Kısmet göstermiyor artık emniyete mi geliyor? Ay ne alakası var Ceyhun? Vallahi senin de aklın fikrin kısmetli oğlum. Ne yavaş. Yok be Ceyhun muhtarla konuştuk da şu yeni gelen komşularımıza nevizadeleri... ...yarın akşam bir o hoş geldin şeysi yapalım dedik. Partisi. Parti. Anne, ağzına yakışmıyor. Bu yaştan sonra ne partisi ya? Ay aşk olsun Ceyhun. Niye yakışmasın benim ağzıma? Yaşım kaç, başım kaç daha. Hemen atarlanma. Şey, insancıklar kendilerini mahallede yabancı hissetmesinler diye. Daha bir kaynaşalım diye. Sen de git bir haber ver diye gel. Anne, geldim. ben niye haber veriyorum? Git söyle. Sö Ay söylerim de Ceyhun, vallahi Allah seni inandırsın oğlum. Bugün içime bir ağırlık çöktü. Bir ağırlık çöktü. Pazara bile gidemedim. Artık tansiyonum mu çıktı, şekerim mi düştü annem. Hem sen Derya ya şu bronşumu, kroşumu onu verecek diye Hem onu ver, hem haberi ver oğlum. Anne, ben senin artık bu kafanda gezen tilkileri sayamıyorum ha. Sayamıyorum. Ne tilkisi canım? Tamam anne, tamam hadi akşam eve de görüşürüz. Hadi. Görüşürüz yavrum, kuzum. Abi evin içinde kamera yok. Yalnız dışarısı biraz sıkıntılı. Evet, kameraları indirmemiz de çok zor çünkü hepsi yeni sistem. Tamam, şimdi iki cepheyi birden görüyor burada kameralar ama... ...bir yerde bir ölü nokta olabilir. Şu arka kapının baktığı sokağa bir kontrol etsene. Bakayım abi. Evet, doğru söylüyorsun. Burada kamera yok. Güzel. Demek ki klozeti buradan çıkaracağız. Ee, çocukların çektiği resimleri bir sen bir daha incelersin. Peki abi, operasyon ne zaman? Kim o? Bir müşteri geldi, sizi soruyor. Tamam, geliyoruz Şenli. Yani. Abi biz çıkalım mı? Tamam. Evin içinde kamera olmadığını eminsiniz, değil mi? Eminiz abi, kırk defa baktık. Hmm. Komşunun onlarına da kırk defa bakmıştınız. Polis çıktı ama. Abi. Ay yok artık ya. Ne işi var abicim burada? Bilmiyorum ki. Dur bakayım öğrenelim. Hı. Hoş geldin. Ah, hoş bulduk. Merhaba. Merhaba. Ne kadar güzel bir yermiş burası. Çok şirin. Beğendin mi? Süper. Bir şeyler yiyeceksindir herhalde. Menü getireyim ben sana. Olur. Daha önce ben bir lavaboya gitsem. Tamam. Koridorun sonundaki soldaki kapı. Tamam. Bak sağdaki değil ama soldaki tamam? Bacım altını çizdiğim çok iyi oldu ya. Aklın ne kadar da o kapıyı açar bizimkileri görürse ya. Bilmiyorum ya çıkışta görürse? Ya abi her şeyi güzel de biz eve nasıl gireceğiz? Alarm işi bozuyor. Abi Gözde Şan'ın menajeri sürekli tweet atıyor. Yeni albüm yapmışlar. Her programa, her televizyon kanalında çıkıyorlar. Yani? Yani. Televizyon abi. En büyük ilizyon. Yaşa. Hazırlıklara başlayalım o zaman. Hadi yürüyün gidiyoruz. Bak o sen kal. Ya kim o? Ortağım benim. Yazar kasanın fişeği bitti. Tamam ben halledeceğim. Ya abi ben anlamadım şimdi televizyon falan. Nedir plan? Yolda anlatırım. Hava kararmadan bir yere uğramamız lazım. Kızlar, yazar kasa fişi gördünüz mü? Ay dur dur, ben getireyim şu <laughs> Ay, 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 çok özür dilerim ya. Değil. Ben de sana bakmaya geliyordum. Önemli değil, değil, Yalnız ne olacak bizim bu çarpışmalar, bilmiyorum. <laughs> ay Ayağına bir şey olmadı ya. Yok, yok, olmadı, olmadı. İyi. Ha, çarpışma demişken, Çarpışmadan bir emanetim var, onu vereyim. Ay, Ceyhun ya inanmıyorum. Çok çok teşekkür ederim. Önemli değil. <laughs> Bu çakal ne yapıyor bizim dükkânda? Hayırdır komiser? Hangi rüzgar attı seni ya? Gerçi pek yaprak falan da kımıldamıyor da. Ceyhun'cum hoş geldin. Bu ne büyük sürpriz böyle. Hoş bulduk Kandemir abi. Amirim nasılsınız? İyisiniz inşallah. İyidir Carlos iyidir, sağ ol. Ee, ben böyle bir paldır küldür geldim ama... E, Size önemli bir haberim var. Bizim mahalleli sizin gelişiniz şerefine... ...yarın akşam bir parti düzenleyecek. Hoş geldin partisi. Artık babanız adına onu söyleyeyim dedim. Hadi inşallah. Ne gerek vardı değil mi? Ee, ne, ne zaman dedin? Yarın akşam. Tabii. Zevkli değil mi? Ee, hadi. Bizim gitmemiz gerekiyor da. Hadi kolay gelsin. Amirim ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere. Kolay de, gelsin. Allah. Ee? Sen de davetin yaptığına göre. İstersen seni karakola atalım ha. Hırsızlar falan bekler seni. Doğru, ben de gideyim yavaştan. Kolay gelsin. Belacığım. Hoşça kal. Kızım, benim de adım Yaren'se bu komiser var ya sana fena bir şekilde yanık. Ya yok öyle bir şey çocuk broşu verdi. Ne bu ne şey Yaren? Yemesinler bizi hayatım bana mı anlatıyor ya? Var ya seni nasıl kesiyor o gözleriyle bana soracaksın böyle şeyleri. Yanıyor yanıyor. Neyse ben mutfağa gideyim mi? Hadi hadi yürü kasa bende. Tamam kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İstanbul, i̇ki yaka iki kıta İstanbul yedi tepe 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 İstanbul hiç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük